Yeniden merhabalar arkadaşlar. Bugün Father A V M'de dondurma yiyoruz da.
Merhaba. Ve rokel, rokola.
Ve üstüne Dubai çikolatası kıracağız. Dubai çikolata video, videosu Dubai çikolatası videosunu niye iki, iki kişi izlemiş de Dubai çikolatası güç
Aynen. Ben şimdi arkadaşlar şimdi ben size ne Ma Mahmut ve benim ne aldığımı söyleyeceğim. Ben rok, rokal, Rokella bir de e, nedir adı? O, o, Oreo aldım. Mahmut gök mavisi yani e, İtalyan karameli ve Oreo aldı.
Al.
Evet, dört tane bana, dört tane Mahmut'a. Zaten içinde o sekiz tane var. Ben bandırıp yemeği deneyeceğim ilk. Bir dakika. Aklıma bir şey geldi.
Güzel miymiş Zeynep rengi?
Hı hı. Aa, çok tatlı.
Anne bak nasıl yaptım dondurmamı.
Bilmiyor da.
Hı hı.
Arkadaşlar bence dondurmadan şöyle mi yapsaydık ya?
Düzgünce yiyin.
Tamam.
Bir şey yapıyorum anne. Güzel oldu galiba.
Ben tek başına yiyeceğim. Çok güzel olmadı. Aynen.
Gerçekten mi? Bence böyle güzel gözüküyor.
Aynen, bir de birlikte döner.
Bir tanesini alıyorum şuradan. Bakalım tadı nasıl olacak çikolatayla. Ekstra çikolata koydum.
Bunu birkaç kez daha sürmek gerekiyor.
Ne?
Şunun asıl renginin çıkması için birkaç kez daha sürmek gerekiyor.
Gerçekten mi?
Evet.
Hmm.
<clears throat> O ne dedi?
Dubai.
Dubai'de brownie bir şey miydi? Al şu kameranın önüne yaklaşmayın.
Hı.
Bir kez bir tane videomda annemin yüzü gözükmüştü ama o videoyu yayınlamamıştım. Silmiştim.
Teşekkür ederim.
Yayınlasaydım anne ne derdin?
Sardım.
Çok mu az mı?
Çok. Ve sildirirdim yani.
Peki ya niye bizim yüzümüzün gözükmesine izin vermiyorsun?
Bizi korumak için.
Evet.
Peki ya büyüyünce?
on sekiz yaşından sonra kendiniz karar verirsiniz ama o zaman da çok tasvip edeceğimi sanmıyorum. Ne gerek var? Sokaktan geçen herkesi evinize alıyor musunuz?
Öyle daha...
O zaman internette kim olduğunu bilmediğin kişilerin neden evini gö- görmesine veya seni görmesine izin veriyorsun?
Doğru.
Hmm, ben ne bileyim.
Evet işte mantık.
Tamam, gerçekten mantıksız. Al anne sana bir şey söyleyeyim mi? Bir gün, bir günler oyun videoları ne olacak söyleyeyim mi? Ünsüz olacak. Ve benim videolarım da aynı olacak. Kaşın tersiyle yenmiyormuş ki.
Dondurmaya bayılıyorum. Arkadaşlar bu arada kanalıma, kanalıma gidip az sonra yayınlayacağım videoyu görebilirsiniz.
Mersin.
Nasıl derken?
Görecek mi?